Son dönemde partimizi ve halkın iradesini temsil eden Antalya Büyükşehir Belediye Meclisi'nin zan altında bırakmaya yönelik haber ve algı operasyonlarına şahit oluyoruz. Bu haberlerde planlama kararlarının ranta dayalı bir anlayışla yapıldığı öne sürülmüş, ancak bu iddialar gerçekle bağdaşmamaktadır. Basın mesleğinde şöyle bir olay vardır. Dikkat çekme olayı. İki cümleyle veya bir cümleyle bir kelimeyle dikkat çekebilirsiniz. Sanıyorum bazı gazetecilerin anlayışı da bunu gerektiriyor. Ne denmiş? Cumhuriyet Halk Partisi AKP birlikteliği diye konuşulmuş. Ve demiş, özellikle dikkat çeken noktası, bizim dönemimizde iki katın 15 kata çıkarıldığına dair bir iddia. Kat yüksekliği önergesini veren de dönemin Kepez Belediye Başkanı beyefendi. 11. maddeye göre önerge verilerek gündeme alınmış. Yani bizim dönemimizi kapsayan bir olay değil. Ve bizim dönemimizi kapsamadığı halde bunu sanki bizim yapıyormuş gibi gösterilmesi bence itibar suikastından başka bir şey değildir. Büyükşehir İmar Komisyonu'nda komisyonu 5 kişidir. 4 kişi değildir. Bunu özellikle o gazeteyi yazan muhabire söylüyorum. Ben burada basına ayar vermiyorum Ali Bey. Yani orada bir sanıyorum alınganlık gösteriyorsunuz. Sizin de bir konunuzu gündeme getirdim orada, biraz ondan alınganlık gösteriyorsunuz. Şöyle dedim. Basın kendini dördüncü güç olarak görüyorsa dedim ki öyle görüyor. Doğrusu da bu. Denetleme hakkına sahiptir dedim. Ama basına da bazı şeyler söyleme hakkına biz de sahibiz dedim.
İmar Komisyonu Başkanı olarak sizin şu konuda bilginiz var mı veya öğrendiğinizde şaşırdınız mı? Merak ediyorum. Çünkü bu bahse konu olan yerle ilgili daha önceden satışla ilgili reklamlar olduğu iddia edildi. Bu şekilde de haberler yapıldı. Siz de bununla ilgili bir meclisten karar aldınız. Hani daha önce reklamı yapılan bir yerle ilgili, satış reklamı yapılan yerle ilgili böyle bir karar almak, hani bununla ilgili bir araştırma yaptınız mı, şaşırdınız mı, bilginiz var mı?
Teşekkür ediyorum. Biz şahıslarla ilgilenmiyoruz. Buraların planları, plancılarıyla konuşuruz genel olarak. Burada benim Muratpaşa İmar Komisyonu Başkanı Taylan arkadaşım da burada. Biz şahısların onlara bakmıyoruz yani, hiç görmedim de. O ilanı da görmedim. Basına düşünceye kadar görmedim. Biz plancı arkadaşlarımız planları, plan müellifleri planları getirir. Biz planlı alanlar yapım yönetmeliğine uygunluğuna, 3194 sayılı İmar Kanunu'na uygunluğuna bakarak bunların kamu yararı güdecek şekilde Antalya'yı şöyle söyleyeyim, sıkıntıya sokmadan nasıl bir şeyler yapabiliriz, nasıl plan yapabiliriz? Teknik yasal çerçevede ne gerekiyorsa ona bakıyoruz. Yoksa kişilerle biz kim yapıyor, kim ne yapıyor bilmiyoruz yani.